Evet arkadaşlar, şu anda canlı sınavdayız. Niyazi hocamızın sınavındayız. Adayımız geldi.
İnşallah burada geçen videosu çekersin.
İnşallah hocam. Şimdi bakalım adayımız ne yapacak? Ee, Niyazi hocamızın öğrettiği gibi yerde durdu. Görmüş olduğunuz gibi. Ne yapacak adayımız?
Yok, orada durmadı.
Önce ileri gidecek. Evet.
Öbür tarafa.
Öbür tarafa gidiyor. Şimdi iki tane duba var. Hangisini yapacak acaba? Hocam diğer tarafta yapacak. Komisyon başkanımız araçtan indi. Şimdi adayımız gidiyor. Baştaki dubayı ön kapı sağ ön kapıyla ortaladı. Tam sağa kırıyorsunuz arkadaşlar. Geri vitese takıyorsunuz. Ve sol aynadan baktığınızda bir, iki, üç. Üçüncü dubayı sol aynaya bakıyorsunuz. Arka kapı koluyla aynı hizaya getirdiğinizde, yani yan yana getirdiğinizde durmanız lazım. Durduktan sonra tekerinizi bir buçuk tur düzelttiniz. Şimdi içeriye giriyorsunuz. Başlangıç dubanız var sağda görmüş olduğunuz gibi. Onu aynayla aynı hizaya getirdiğinizde durmanız lazım. Adayımız aldı ayarını. Şimdi tam sola kırdı. Sağ aynadan yere bakacaksınız. Evet. Şimdi sarıya değdirdi. Ön tekerin de değmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada içeride iki hamle hakkınız var. Yani ileri gidip geri gelebilirsiniz ya da çıkacağım daha bir, bir parkta yapacağım deme şansınız var. Adayımız düşünüyor. Tamam, çok güzel. Tam sağa kırdı. İleri gidiyor. Biraz daha gitmesi lazım. Şimdi eyvah eyvah, tam sola kırıp geri gelmesi lazım. Yani onu yaparsa bu park olur arkadaşlar. Yani aldığı ehliyeti bırakacak gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, maalesef adayımız parkım bitti dedi. İçeride dediğim gibi iki hamle hakkınız var. Yani şu kadar mesafe var gördüğünüz gibi. Adayımız maalesef maalesef ee, başarısız oldu. Resmen almış olduğu ehliyeti bıraktı. Yani tam sağa kırıp ileri gitse bu iş olmuştu. Maalesef yapacak bir şey yok. Görüşürüz hocam.